Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün R Z M izliyoruz. Uzun zamandır video atmıyordum. Uzun zamandır yani artık onu bulamıyorum. Artık onu bulamıyorum. Arkadaşlar aşağıdan bir like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Lütfen. İki saniyenizi alıyor. Ve izlemeye başlayalım. Valla burada Mortis nasıl bu kadar güzel oynuyor yani. Onu da hiç bilmiyorum. Bu kadar güzel oynama bug'ı var mı oyunda hiç bilmiyorum. Bence var. İşte adam yapıyor. Bu kadar çünkü iyi oynamaz imkansız ya. Tam bir kişi dalıyor. Oha! Adam hile. Adam hile. Dön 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 dön. <laughs> Çok iyi adam, çok iyi oynuyor. Bir şey söyleyeceğim, adam mük oynuyor abi. Gerçi ben de Mortis'i iyi oynuyorum ama R Z M kadar değil. R Z M dünyanın en iyi Mortis oynayan kişisi diyebilirim şu an. Emre bakalım ne yapacak. Oh! Çok iyi. Çok iyi mis. Oo. Çok güzel oynuyor adam. Bu hareketi çok seviyorum. Ya adam şu anda kaç ve kaç versus kaç atıyor ya. Yani adam üç versus bir atıyor ve yeniyor. Yani yuh yuh yuh. İki Mortis'e karşı tek Mortis olarak yeniyor. Yuh. <laughs> Gol çaldı. Ya herhalde bu R Z M full sabah akşam şey oynuyor Mortis. Yani R Z M full sabah akşam Mortis oynuyor. Buradan onu anladım ben.
Oo, çok güzel trick shot. Oho, R Z M direkt alıyor. Hiç arkadaş olmakla uğraşmıyor. Adam kendisi e ama bunlar zaten kötü takımmış ki. Oho. Çok kötü. Bizimle arkadaş olmaya çalışıyorlar. Hayır, R Z M falan. Takımıyla arkadaş olmaya çalışıyor. İmkansız bir şey. R Z M kabul eder mi öyle bir şey? At bakayım. Valla ben olsam orada ultimi atardım. Demek ki R Z M bu taktikleri kullanır. Bu kadar iyi oynuyor valla. Ben olsam şuna ultimi atmıştım adama. Boşuna. Ama ben de Mortis güzel oynuyorum. Bir gün size Mortis oynadığımı gösterebilirim. Çok iyi. Yani R Z M gibi olmasam da. Kaç dakikası kaldı? dört dakika arkadaşlar. dört dakika sonra kapatıyoruz. Bu nasıl bir harita ya? Ya adam her türlü her haritada gol atıyor ya. Her türlü her haritada. Adam top içinden geçiyor ya. Heh. Güzel oldu. Adam bekliyor şimdi adamlar gelsin diye. Ben olsam orada şu anda vermezdim. Direkt topu bir öne atardım. İki tak tak yapardım. Oo, of of of, üst üste ultiler. Ne yaptın kardeşim? Çok iyi oynuyor adam. Kaç dakika? Arkadaşlar son ee, kaç dakika? iki dakika yirmi saniye sonra videoyu bitiriyoruz artık. <laughs> Golü çalmaya çalıştı ama çalamadı.
Yani ben yani bu kadar güzel hiç oynayamam. Yani imkansız diye bir şey yok ama yani istersem oynayabilirim. İmkansız diye bir şey yok sonuçta arkadaşlar. Ama yani şey birazcık zor. Benim bu kadar iyi oynamam. Ben olsam trickshot atardım. Ama adam atmayı tercih ediyor. Çünkü riske girmek istemiyor. Son bir dakika yirmi saniye gibi bir şey. Dur dur dur. Adamın bir planı var. Plana bak. Oo oo oo. Tek at. Ultini at. Ben olsam ultimi atardım. İşte bak boşuna harca. İşte bak boşuna harcamalar. Bizim yaptığımız, benim yaptığım boşuna harcamalar. Abi ne yapacak çok merak ettim şu anda. Trickshot mı atacaksın? Tam tersi şu anda trickshot atabilir. Aha bak trickshot girmedi. Dur. Ama plan yapıyor plan. Plan. Onların orada öldürmesini bekliyor. Şanga. Ee. Neyse arkadaşlar bugünlük video bu kadar olsun. Aşağıdan bir like atmayı, bir kanala abone olmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.